Merhaba arkadaşlar. Bugün Butterfly Black tanıtım videosu çekeceğim. Kardeşlerim de yanımda. Bir şey olmaz <laughs> diye düşünüyorum. Neyse. Butterfly Black ilk olarak en üst seviye bronze, silver, gold, platinum, black. Benimki Butterfly Black. Size doğru gözükmüyordur belki ama black. Sonra Butterfly Black'in ah, neyse ya. Size gösteremeyeceğim şimdi ama Butterfly Black'in kontrol seviyesi, yani raketi alıp böyle vurma gücü filan, vurma gücü, hassaslığı hepsi 100. Yani kontrolü 100. %100 kontrol. Sonra speed, hız. Dur bir dakika. Ha, kontrol %70. Yani pek iyi kontrol edemezsiniz ama alışınca kontrol etmeye başlayabilirsiniz. Sonra speed hız 100. Yani daha çok daha hızlı ve iyi atıyor. Sonra spin 100. Spin derken falso atışta 100. Daha iyi falso atıyor, daha güçlü falso atıyor. Yani iyi falso atamayanlar bunu kullanabilir. Ben mesela iyi falso atamıyorum güçlü. Mesela bunu kullanabilirim onun için. Şimdi Butterfly Black zaten gerçek Butterfly Black yazıyor da. Şimdi açalım. One minute. Heh. Butterfly Black. Tamam, bunu koyalım. Bye bye. Bunu açacağım. Videoyu kapatıp yeniden açacağım.